Herkese selamlar. Bugünkü tarifim sizler için Diyarbakır yöresinden olacak. Oraya ait bir tarifle beraberim. Yemeğimizin adı gırık arkadaşlar. Öncelikle tavuk göğüslerini haşlayarak tarifime başlıyorum. Düdüklü tenceremin içine sadece su ve tuz ekleyerek tavuk göğüslerimi haşlamaya aldım. O haşlanırken diğer bir tarafta da hamurumu yoğurdum. Hamur içinde sadece un, su ve tuz kullanıyorum. Yoğurduğum hamurumun üzerine bir poşet kapatıyorum kurumaması için ve dinlenmeye alıyorum. Bu sırada ben de pilavımı yapmaya başlıyorum. Bir miktar sıvı yağın içinde 2 yemek kaşığı kadar domates salçasını kavuruyorum. Daha sonra üzerine didilmiş tavuk etlerimi de alacağım. Haşladığım tavukları ben önceden bu şekilde hazırladım. Şimdi üzerine baharatlarımı ekliyorum. Acı severseniz içine bir miktar da acı ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca malzeme listesini sizlere videomun açıklamalar bölümünde yazmış olacağım. Oradan takip edebilirsiniz malzemeleri. Şimdi pilavımın üzerine tavuğu haşlamış olduğum suyunu veriyorum. Ve pişmesi için tenceremin kapağını kapatacağım. Son olarak içine karabiberini ve tuzunu da ilave edeceğim. Şimdi tenceremin ağzını kapatacağım. Herkesin pirincinin pişme süresi farklılık gösterebilir. O yüzden pirinçler iyi pişecek şekilde suyunu ekleyin arkadaşlar. Evet, pilavım pişti. Şöyle sizlere kıvamını da göstereyim. İçinde bolca tavuk eti var. Baharatlarla ve salçayla pişirmiş olduğum pirinç pilavımın biraz soğuması gerekiyor. Şöyle biraz karıştırıyorum ki çabuk soğuması için havalansın. Şimdi soğutmuş olduğum pilavımı önce ellerimi soğuk suyla ıslatıyorum. Daha sonra da avucumun içine pilavdan gördüğünüz oranda alıyorum arkadaşlar ve elimle şeklini veriyorum. Aynı içli köfte yapar gibi bir şekil oluşturuyoruz. Yani büyük bir limon gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar şeklimizi. Bu orijinal tarif, isterseniz yuvarlak olarak da tabii yapabilirsiniz. Şimdi tüm tavuklu pilavlarımı o şekilde ben şeklini verdim. Onları tabağıma hazır ettim. Diğer bir tarafta dinlenen hamurum vardı. Onu da küçük küçük bezelere bölüyorum. Bezelerimin büyüklüğü yaklaşık bir ceviz kadar arkadaşlar. Küçük bir tabak büyüklüğünde hamurumu açtıktan sonra ortasına hazırladığım tavuklu pilavımı yerleştirip uç kısımlarında videoda izlediğiniz şekilde kapatıyorum. Tüm bezelerim ve içim bu şekilde bitene kadar ben hazırlamaya devam ettim arkadaşlar. Şimdi sizler için hemen devamını göstereyim. Tenceremin içine daha önceden suyu almıştım. Suyun içine bir miktar da tuz ekleyerek kaynamaya bıraktım. Kaynayan suyun içine gırıklarımı teker teker alıyorum.
Bir dakikadan daha az sürede haşladığım gırıklarımı servis tabağımın içine aldım. Çok fazla kaynar suyun içinde beklettiğiniz zaman hamurlar patlıyor ve içi dışına çıkıyor. O yüzden kısa süre haşladıktan sonra hemen servis tabağınıza gırıklarınızı çıkartın ve üzerine isterseniz benim yaptığım gibi sosunu gezdirebilirsiniz. Sos tereyağı ve toz biberden oluşuyor arkadaşlar. Ve olmazsa olmaz yoğurdumuzla yemeğimizi servis ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Diyarbakır'ın meşhur yemeği gırığı yaptım sizler için. Vermiş olduğum tariften umarım memnun kalmışsınızdır. Yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.